Ve geldik yüz otuz üçüncü güne. Söylemesi gerçekten zor. İsterseniz böyle hızlıca söyleyin. yüz otuz üç demek böyle hızlıca zormuş. Ve geldik yüz otuz üçüncü güne sevgili gençler, kıymetli gençler. Bugün de hayallerimiz için buraya güzel bir soru bırakalım. Hayallerimize uzanan şu kapıların herhangi birine girmek ümidiyle, şu kapıların herhangi birinden de aynı zamanda güzel bir şekilde çıkmak ümidiyle hepinize günaydın diyoruz ve sorumuza geçiyoruz. Haydi bakalım nasıl bir sorumuz bizi bekliyormuş. Sorumuza başlayalım. Bir etkinliğe katılan her kişi için akşam yemeğinde tavuk veya et menülerinden bir sipariş verilecektir. Sipariş verildikten sonra on iki farklı kişi, hemen altını çizdik, ne yapmış? Menüsünü değiştirmek istemiş ve bu değişiklik nedeniyle ödenecek toplam miktar doksan T L artmıştır. Et menüsünün fiyatının tavuk menüsünün fiyatından on beş T L daha fazla olduğu bilindiğine göre tavuktan ete geçen kaç kişi vardır? Birkaç tane yöntem var. Şimdi ben bunu matematiksel işlemle anlatacağım. Yani belki sizin yöntemleriniz farklı olabilir ama dediğimiz gibi yöntemi farklı olan bir de altına, yani yorumlar kısmında da hocam şu yöntem de var diyebilir. Dedik ya, ne kadar fazla yorum görürsen ya da daha doğrusu yöntem görürsen soruda bakış açın o kadar gelişecektir. Bir de sana test tekniğini göstermiş olurum. Bakınız. Şimdi şöyle bir şey düşünelim. Diyelim ki normalde hiç değişmeyen adamlarla işimiz yok. Çünkü o değiştirmeyenler ne fiyatı değiştirir ne de başka bir şey yapar. Değiştirenlerle işimiz. Ben şöyle diyorum. Et menüsünü ve tavuk menüsünü ayrı bir belirleyelim. Et menüsünü ve tavuk menüsünü belirledikten sonra A kişi bu taraftan bu tarafa geçsin. Yani tavuktan ete geçen A kişi olsun. Sonra toplamda on iki kişi geçtiğine göre dolayısıyla geriye etten tavuğa geçecek kişi sayısı da on iki eksi A yapacak mıdır? Tamam. Burada önemli olan şeyi söylüyorum. Eğer bu adam tavuktan ete geçiyorsa, etin fiyatı on beş fazlaysa her birinden ne kadar bir artış gerçekleşecek? Artı on beş A. Örneğin diyelim ki tavuktan ete bir kişi geçerse, e, tavukla et arasında on beş T L fark varsa o kişi on beş T L'lik fiyat farkını vermeli. İki kişi geçerse iki tane on beşten otuz T L fiyat farkını vermeli. Yani kaç kişi geçiyorsa on beş ile onu çarpıyorsunuz. Dolayısıyla o kadar fiyat farkı oluşuyor. Hocam peki bu nasıl olacak? E şimdi adam örneğin etin fiyatı otuz lira olsaydı tavuğa geçtiğinde on beş lira ne olacak bu sefer? Düşecek değil mi? Buradan da şunu göreceksiniz. Bu defa etten tavuğa geçenler de ne yapacak? on beş lira azaltacak. Hesaplarının azaltılacağını göreceksin. Bu durumda son haliyle doksan T L'nin ne olduğunu, fiyat farkının oluştuğunu soru söylüyor. O halde geldim bu ifadeye. on beş A tavuktan ete geçenler artı, pardon eksi, şurayı bir daha düzenleyeyim.
Ee, şu ifade için dedi ki buradaki ifadeden on beşte çarparak yazıyorum. Eksi yüz seksen eksi eksiden dolayı artı on beş A'da etten tavuğa geçenler arasında değişecek fiyat farkı eşittir doksan yaptınız. Toparlayalım. otuz tane A eşittir yüz sekseni karşıya attım iki yüz yetmiş. Her iki tarafı otuza böldüğümde A'nın dokuz olduğunu görmüş oldunuz. Bu durumda mantık şu mu oldu? Et, pardon, tavuktan ete geçen kişi sayısı A ise benden de istediği tavuktan ete geçen kişi sayısıydı. Cevabımız dokuz olmuş oldu. Şimdi hocam test tekniğiyle ben bunu nasıl bulabilirim? Şöyle yaparsın. Şimdi normal şartlarda test tekniği dediğin testteki şıkları denemektir. Eğer altı kişi tavuktan ete geçiyorsa, şöyle diyelim tavuktan ete geçiyorsa, dolayısıyla diğer altı kişi de ne yapıyor demektir? Etten tavuğa geçiyor demektir. Sayısal olarak herhangi bir değişiklik var mı? Yok. Bunun anlamı ne demek? Etten tavuğa, tavuktan ete geçenleri isterseniz siparişlerin yerini değiştirin. Hiçbir şey değişmiyor. Dolayısıyla fiyatta bir değişiklik olmayacaktır. Geldim buraya. Eğer ben burada yedi kişi dersem tavuktan ete geçen yedi kişi ise o halde etten tavuğa geçen kişi sayısı ne olacaktır? beş kişi olacaktır. Bunun anlamı şu mu demek? Eğer ben buradan etten tavuğa geçen kişi ve tavuktan ete geçen kişi sayısı arasında farkı iki görüyorsam, ete geçenler daha fazlaysa on beş çarpı ikiden otuz T L fazla ödemem lazım. Ama soru ne diyor? doksan ödeyeceksin diyor. Bunun da olmadığını gördün. Geldik sekiz için. sekizi de aynı mantık yapacağız. Yani bir şey değişmiyor aslında ama görün uzun uzun yapalım. sekiz tavuktan ete geçenlerin sayısı, dört tanesi de dolayısıyla etten tavuğa geçenlerin sayısı demektir. Tavuktan ete geçenler dört tane fazla olduğuna göre dört çarpı on beşten altmış T L fazla öderdin. Ama olmadı. dokuza geldik. dokuzun da sağladığını görelim. Eğer ben buraya dokuz tane tavuktan ete geçenleri gördüysem etten tavuğa geçenlerin de üç kişi olduğunu biliyorum demektir. Dolayısıyla şunlar altı tane daha fazladır. altı çarpı on beşten demek ki senin siparişine toplamda doksan T L fazladan fiyat ödemesi çıkacaktır. Yani bu soruyu matematiksel olarak değilse de şu bilmiş olduğunuz günlük hayat problemleriyle de çözebilirsin güzel arkadaşlar. Şimdi bunda mantık çıkardınız değil mi? Kendinize bir şeyler oluşturun. Çünkü problemlerde her şey oluşturabileceğiniz mantıkla alakalı. Bunun aynısı belki gelmeyecek. Buna benzer soru gelecek ama bunun yöntemini bilirsen oraya dönüştürebilirsin. Hadi bakalım, hayallerimize bir gün daha yaklaşmış bulunmaktayız. Saat yedide seninle yine yarın buluşmak ümidiyle. Kendine dikkat et. İyi çalışmalar. Hoşça kal.